Merhaba Minecraft Portal ailesi. Arkadaşlar şehirde çok kötü bir şey olmuş bugün. Çok kötü bir ihbar geldi bana. Ben de bir anda koşup geldim. Bakalım burada kimler var arkadaşlar. Vallahi çok korkuyorum. Bakın arkadaşlar, bakın burada fakir var. Benim karım Aslı var. Tepegöz var. Hacı var her zamanki gibi. Ve benim klonum var arkadaşlar gene. Ekibimiz aynı. Gene ekibimiz bomba gibi yani. Fakir ne oldu burada, anlat bakalım ya. Kerem komiser. Vallahi burada çok kötü şeyler oldu ya. Çok kötü şeyler oldu. Yardımına ihtiyacımız var ya. Sana ben anlatamam vallahi, diğerleri anlatsın. Çok utanıyorum ben ya. Çok korkuyorum ya. Ya fakir niye öyle dedin ya? Vallahi beni de korkutmaya başladın bak. Ben ne olduğunu anlamadım bak şimdi ya. Aslı karıcığım, aşkım sen söyle bari ya.
Ay Kerem, üzümlü kekim. Ya çok kötü şeyler oldu da ben de söylemek istemiyorum ya. Ya Tepegöz'e sor, o anlatsın sana.
Kerem komiser, 6 kere 6 36 diyorum tabii ki de. Ne diyebilirim ki? Benim bildiğim tek şey bu.
Ulan komiser sen de hiçbir işe yaramıyorsun, sana hiç sormam zaten. Hacı ne olur sen bari anlat bana ne olduğunu ya. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Oğul, arkandaki tabloya bak, her şeyi anlarsın zaten. Benim anlatmama gerek yok.
Ne olmuş olabilir ki ya? Bakıyorum. Aa bu çok güzel ya. SONİC'İN ikiz çocuğu olmuş arkadaşlar. Baksanıza yeni karısından. Sonic'i iyileştirmiştik biliyorsunuz ki. Allah korusun daha bir şey olmaz inşallah. Arkadaşlar SONİC'İN ikiz çocuğu olmuş. Hacı niye öyle dedik ki ya? Ne oğlum, ne var bunda yani? Bunda kötü olan ne var?
Bak Kerem, bunlar çocuğu doğurmuş, çocuğu bakacaklar, tam çocuğu alacaklar hastaneden. Çocuğu kaçırmışlar ya, İkiz çocuklarını da kaçırmışlar. Yardımına ihtiyacımız var. Bu binanın içinde bir pislik tarafından kaçırılmış, yardımına ihtiyacımız var yani.
Aha, nasıl lan? Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Nasıl olabilir arkadaşlar ya? İki çocuklarını kaçırmışlar. Şu tatlı tatlı çocukları kaçırmışlar ya. Neyse hacı ben hızlıca gideyim bari ya. Hadi görüşürüz fakir. Aslı karıcığım, Tepegöz. Lan klon Kerem komiser, kendinize dikkat edin, ben gidiyorum ya. Arkadaşlar bu çok kötü bir şey ya. Vallahi bir zarar gelirse onların kılına var ya, beni keserler ya. Burada bakın kimin çocukları öldü diye sormuş. Oldu pardon, öldü dedi, oldu diye sormuş arkadaşlar. Ondan önce Allah'ı seven ve Atatürk'ü seven kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun direkt arkadaşlar ya. Allah'ı sevenler kanalımıza abone olsun lütfen diyorum size. Neyse, kimin çocukları oldu diye bir soru sormuşlar arkadaşlar. Burada Sonic var ve Hacı var. Vallahi Sonic'in çocukları oldu Barbie. Doğru mu bildim? Söyle bakalım.
Ay Kerem komiser ya, nasıl bildin ya? Neyse sana kapıyı açtım, hadi gidebilirsin.
Sağ ol Barbie ya. Sağ ol. Allah razı olsun. Hadi ben kaçtım. Şirek kadim dostum. Dönüşte görüşürüz, tamam mı? Hadi ben kaçtım. Şöyle gidelim arkadaşlar bakalım. Kapıyı açtık. Allah kahretmesin, mafyalar var. Allah beynine. Allah beynine. Allah beynine. Hepsini kafasına teker teker arkadaşlar. Allah beynine. Allah beynine.
Sen de al lan. Allah kahretsin onları arkadaşlar. Nasıl vurdum beyinlerini ama siz de böyle olun. Neyse bakalım burada Tepegöz var. Ulan siyasi Tepegöz, senin burada ne işin var?
Kerem komiser, beni buraya Shrek gönderdi. Sana silahları ben verecekmişim. Neyse, sandığın içinden yeni nesil silahlarını alabilirsin Kerem komiser.
Allah senden razı olsun ya Tepegöz. Allah senden razı olsun. Siyasi Tepegöz yani. Normal Tepegöz beyinsiz biraz arkadaşlar. En azından siyasi Tepegöz biraz zeki. Baksanıza silahlarımızı getirmiş ya. Şöyle bir ilacımız var. Şöyle ilacımızı içeceğiz. Şimdi göz ilacımız önemli biliyorsunuz ki. Ayrıca bizi Shrek göndermiş ya. Bu Shrek'e iyi para vereceğim ben arkadaşlar. Vallahi adam benim göz iksirimi hiç unutmuyor. Lan bunlar ne yapıyor? Lan siz ne yapıyorsunuz burada? En yükseğe ben zıplayacağım Mahmut. En yükseğe ben zıplayacağım.
Hayır, sen zıplayamayacaksın. Hayır, ben zıplayacağım.
Lan durun lan, kavga etmeyin oğlum. Sizi öldüreceğim zaten şimdi. Alın lan dalgayı al. Al dalgayı oğlum ağzına. Al dalgayı, yana yana öldü arkadaşlar. İkisi de ölmüş ya lan. Vallahi ikisini de öldürdük. Thompson'ımızla yukarıda bir zıplayalım bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın. Şöyle zıplayamadık. Son kez zıpladık be. Ulan Recep ne haber? Neyse biz şuradan böyle motorumuzu falan alalım. Hızlı hızlı benzinimizi falan dolduralım arkadaşlar. Şöyle koyduk motorumuzu. Anahtarla açtık. Benzinimizi elimize aldık. Şöyle Allah üstüne binmeyeceğiz la. Vallahi üstüne bindik yanlışlıkla arkadaşlar. Benzin pahalı, şöyle 2 litrecik doldursak yeter bize arkadaşlar. İdare eder bize 2 litrecik. Vallahi şuradan şuraya zaten ne kadar yakabilir ki motor. Baksanıza. Şöyle hızlı hızlı. Bam! Çok güzel zıpladım ya Recep. Vallahi çok güzel zıpladım. Neyse, ne haber, nasıl Recep, nereden, bu kapıdan mı gitmem gerekiyor? Sen bilirsin buraları.
Hello, şu kapıyı açacaksın, sonra tittirip gideceğim valla. Tittirip gideceksin.
Ulan Recep vallahi biraz ayı olmaya başlamışsın ya. Sesin de ayılaşmaya başlamış zaten ayısın. Neyse arkadaşlar, Recep için ve Allah için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'ı sevenler kanala abone olsun arkadaşlar. Kanala abone olsun yani. Kapıyı açıyorum. 3, 2, 1 açtım. Allah lan ne kadar hızlı geldiniz. Gelin lan buraya. Oğlum sizi hızlı hızlı öldüreceğim lan. Hızlı hızlı öldüreceğim oğlum sizi. Siz ne kadar hızlısınız, ne kadar güçlüsünüz lan. Alın lan dalgayı ağzınıza. Alın lan dalgayı ağzınıza oğlum. Vallahi çok korkuyorum sizden. Siz öyle sanın. Çok korkuyorum derken şaka yaptım yani. Aslında korkmuyorum. Allah! Fırlattı lan beni buraya. Bir de gelmiyorlar. Bakın beni bekliyorlar orada. Beni fırlattı oğlum. Öldürüyordu az kalsın arkadaşlar ya. Gelin buraya, testereyle bana yaklaşma şansınız sıfır oğlum. Sıfırla sıfır. Vallahi -1 yani benim 10 milyon abone olmam gibi bir şey yani bu. 10 milyon abone olmamda Venom'ların tek yemesi aynı hesaba geliyor neredeyse arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle yapalım. Şu elektrikli silahımız nerede bizim ya? Almamış elektrikli silah bize. Neyse kapımızı açalım, şöyle binelim arkadaşlar. Bizi yukarı çıkarsın. Bizi burada kimler bekliyor baksanıza. Ulan mafya ve askerler. Rus askerleri de bıkmadı benden. Gelin lan buraya. Hızlı hızlı yiyeceğim sizi oğlum.
Geberteceğim lan sizi. Alın lan lazer silahını. Alın lan lazer silahını. Hatta testereyle gireceğim lan size. Testereyle kafanızı kafanızı kopartacağım oğlum. Ben Türk askeriyim. Türk polisiyim oğlum ben. Siz Rus askerleri, mafyalar mafyalar hikayesiniz, fasafisosunuz oğlum. Ben hepinizi yerim, yerim vermem lan. Yerim vermem sizi. Neyse gel şöyle oğlum, al dalgayı ağzına. Al dalgayı ağzına. Al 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 lazer silahımla bunları hızlı hızlı öldürdük. Baydık bayağı bir arkadaşlar. AK ile falan tarayalım şunları şöyle hızlı hızlı. Gelin oğlum buraya. Şimdi sizi en güzel silahımla, shotgun'ımla öldüreceğim. Shotgun'ımla. Seni de testereyle keseceğim. Seni de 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 keseceğim. Al oğlum dalgayı. Geber oğlum. Vallahi geberttik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın ya. Çok güzel şeyler başardık. Aa, burada Rick var. Rick ne haber dostum? Lan sen konuşamıyorsun zaten benimle. Rick nasılsın dostum? İyisin inşallah.
Hey Kerem dostum, bunları konuşmanın yeri değil bence. He? Şu toplama işlemini yap da sandığın için anahtarını al yavrum. Burası yanlış yer, yanlış geldin.
Ne? Yanlış mı geldim? Neyse 10 artı 3 arkadaşlar, yanlış gelmişiz ya, şaka gibi. Ne yapacağız şimdi? 10 artı 3, 13 eklersek 13 yapar arkadaşlar. Şalterimizi aldık, anahtar doğru şifre. Neyse Rick görüşürüz. Hebe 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 sana da görüşürüz. Vallahi seninle hiç konuşamayacağım. Neyse. Ulan Shrek. Ulan bunlar senin işlerin biliyorum oğlum. Sen kötü insansın galiba. Neyse giriyorum içeri, hadi bakalım. Ulan hırsız. Çocuklar burada. Çocuklar nasılsınız? Bir şey yapmadı değil mi size? Ulan hırsız. Bu senin son günün olacak, son.
Kerem komiser, uzun zamandır seni öldürmek istiyorum. Sıra şimdi sana geldi. Bugün benim günüm, seni öldüreceğim Kerem komiser.
Ulan gel lan buraya. Seni altın silahla kafana kafana vuracağım şimdi seni. Gel oğlum lan buraya. Gel. Seni var ya yaşatmayacağım. Bana bir kere bile bulamayacaksın. Sana acımayacağım lan. Gel oğlum buraya. Seni var ya bütün mermilerimi senin üstüne atacağım. Şimdi seni kolunu kafanı kesme zamanı. Kolunu kafanı kesme zamanı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya oğlum. Kaçma. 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 Al ağzına. Al dalgayı ağzına. Al dalgayı ağzına al oğlum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hırsızı öldürme şerefine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın hırsız geberdi ya. Çocuklar geldim, bekleyin. Anahtarımızı şöyle koyalım, kapımızı açalım. Çocuklar nasılsınız, iyisiniz? Size bir şey yapmadı değil mi? Ne güzel olmuşsunuz. Çok tatlısınız ya. Bir şey yapmadı inşallah size.
Kerem komiser, Allah senden razı olsun ya. Allah senden razı olsun. Bizi anne ve babamızın yanına götür lütfen ya. Çok korkuyoruz biz ya. Çok korkuyoruz burada. Kerem komiser, ne olur bizi babamızın yanına götür. Ben de çok korkuyorum ya. Bizi burada kaçırdılar. Bizi buraya getirdiler ya. Bizi çok acı çektiler. Bizi hastaneye bile götürebilirsin. Çabuk ol ya.
Arkadaşlar bu annesi ve babası geliyor, yoldalar şimdi. Bekleyin çocuklar, annenizi ve babanızı çağırdım. Arkadaşlar bir görevi de başarıyla tamamladık. Daha fazla video için kanalımıza Allah için abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Allah için abone olun ve like atın video. Like'lar çok önemli ya. Her like 1 TL arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.